Arkadaşlar şu şekilde içine girdim. Şimdi burada böyle bazı yerler var. Kitaplar var. Bakın burada resimler var. Burada Masal Şatosu'nun resmi var arkadaşlar. Sonra burada bir şey yok. Bakın burada resimler var gene. Şurada bebekler var. <coughs> Sonra gene burada bebekler var. Burası Gizemli Yolculuk diye bir yere gidiyormuş. Sonra Efsane Diyarı diye bir yer var. Şurada böyle resimler var. Şurada Masal Şatosu var arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. <gasps> Harry Potter en sevdiğim. Ben bunlardan alırım kesin. Bu şekilde bir tane hediyelik dükkanı var. Burada e, dans yapan iki tane şey var. Sonra şurada bebekler var. Şunlar var.
Bu tarafa geçin.
Sonra şurada prensesler var. Bakın içeride cadı var. Yukarıda prenses var. Rapunzel bu arada bu. Burada resimler var. Burada yazılar falan var. Bunların devamını size sonra çekeceğim. Arkadaşlar buranın devamı ilerisi bir sonraki bölümde.